Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dereceli maçta Teemo oynuyoruz. Dedik madem geri döndük bir main'imizi oynamazsak olmaz dedik. Yapıştırdık Teemo'yu. Açarken de detone oldum lan. Karşımızda da Fiora var. Karşıda Rengar da var. Rengar Corki biraz üzdü beni çünkü Rengar'la Corki saniyesinde bizi tekleyebilecek şampiyonlar. Corki oyunun sonunda muazzam bir hasar çıkartıp rakiplerine tek atabiliyor. Umarım o aşamaya gelmeyiz. Bizim karşımızda da Fiora var. Dürte dürte oynayacağız bakalım. Güzel. Şu minyonlardan kaçıyorum ki bu minyonlar takası eşitliyor arkadaşlar cidden. Minyonlar fazla vuruyor. Haberiniz olsun. Güzel. Bu arada çok da güzel değil aslında. O skill'leri yememem lazımdı. Yedim. Şimdi yine üzerimize zıplayacak. Okey kanka. Güzel. İkinci yeteneğini iyi kullanıyor. Büyük ihtimal Fiora main bu. Ama üstesinden geliriz. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi ki varsınız. Biliyorsunuz video atmıyorduk. O yüzden biraz sıkıntıya düştü. Öl lan. Lan öl. Lan nasıl? Lan level atladı, can geldi. Ölüyordu abi ya. İlk kan oldum bak. Vallahi söveceğim. Ya böyle bir şans olamaz. üç level oldu, can geldi. Ölmedi. Öldü diye bıraktım ya. Bak eskiden doğru hesaplıyorduk. Yanlış hesapladık. Geri zekalı. Vallahi çok bıktım. Abi Wild Rift beni çok bıktırıyor ya. Yemin ediyorum. Maç kazanılmıyor doğru düzgün ya. Bak ben de unutmuşum. Salak gibi oynuyorum. Gittik öldük, ilk kan olduk. Neyse. Dediğim gibi like yorum unutmuyorsunuz arkadaşlar. Önemli. O yüzden hatırlatıyorum. Nerede o Fiora? Ona karşı bir kere geri düştüğüm için şu an bayağı zorlanacağım biliyor musunuz? Ona hiç ölmemem lazımdı. Şu an bayağı bir sıkıntıdayız. Kanka ben onu getireceğim bize, sen merak etme. Şeyi de yok onun. Tamam, sıçrasını aldık. İkinci yeteneği yoktu. Onu aldığım için direkt Pantheon girebildi. İyi oldu.
Güzel dövdük. Tutuşturum gelsin direkt vuracağım ya kafasına. Öldü. Rengo git. Rengo git. Beni sinirlendirme. Hı. Tamam. Yükü doldu. Şey yapmayacağım abi. Zıplasa ki biz bir base diyelim şurada. La öl. Abi yanlış hesaplıyorum ya. <laughs> Allah Allah. Neyse skoru aldık, ağlamayalım. <laughs> Abi ama var ya, yemin ediyorum size çok enteresan geçiyor ya. Skoru aldım, anla ki güzel. En azından kesmiş olduk. Ya flash'ı biraz daha sağa atıp aramdaki düz vuruş mesafesini koruyup kesebilirdim. Bakın hafif paslanmışım. Ama toparlayacağız. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Canımız sağ olsun, ne diyelim. Bu tamam. Güzel. Koridoru bu arada hızlı iteceğim. Üzerine yıkmak istiyorum. Koridoru da itelim de çok üstüme gelmesin. La bak. Benim çar niye düz vuruş atmadı abi? Eksik bir tane vurdum biliyor musunuz? Düz vuruş atmadı. Neyse canımız sağ olsun. Öyle duruyor çar, anlamadım ki benim ayarlarım mı bozuldu? Ne oldu? Beyzledim cidden ya. Yok, beyzlememiş. Gel kardeş gel. Kaçma benden. Koridoru donduracağım. Koridoru itmiyorum arkadaşlar. Rakip zaten bana yaklaşamadığı için ne kadar minyon kaçırsa benim için o kadar kar. Gördüğünüz gibi. Burada bakın. Aslında ikinci etini aldıktan sonra görünmezliği basıp buna saldırabilirim. Evet şimdi izleyin. Bay bay. La öl. Ha. Güzel. Oğlum Pantheon seni Rengar sandım. Korkumdan büyük minyonu alamadım kardeşim. Bir an haritaya bakınca o kadar korkmuşum ki Rengar olarak gördüm onu ya.
Selamun aleyküm. Zaten onda Ziggs çaldı. Ben kudurmayayım, kim kudursun? Ey arkadaşlar söyleyin bana. Skoru da ultiyle Ziggs aldı. Bana kalmadı o skor. Canımız sağ olsun. İyi abi, üç üç olduk yani. Nerede skor alsam bir de gidip ölüyorum ekstradan. Böyle böyle gidiyoruz. İyi. Şimdi Nashor çıkacağız, sonra Vadi Yaran alırız. Ayakkabıyı bu arada can çalma alacağım. Kardeşim biraz daha da durursan öldün ya. Ben sana söylüyorum. Umarım base'lemeye falan çalışmaz. Okey, base'ledi. Yapacak bir şey yok. Yetişemedik. Kötü oldu yetişememem. Yine mantarla buraya totem atmıştır. Benim bunu bir daha kesmem lazım. Mesela az önceki pozisyon bizimkiler alameti alsın diye zorladım arkadaşlar. Corki'yi de keseceğimi biliyordum. Mesela Corki'nin yanında Rengar çıktı. O biraz benim şanssızlığım. Skor da alamadık. Orada takım için iyi oldu. Benim için iyi olmasa da önemli değil arkadaşlar. Her zaman söylüyoruz, bu bir takım oyunu. Ulti açarsa problem, problem, problem. Güzel. İyi kayıtladık vallahi. Bir adım eksik atsak ölüyorduk. Güzel. Bakın ilk skoru verdik, sonrasında toparladık. Nerede o Rengar? Helal. Güzel, bizimkiler Rengar'ı da kesti çünkü ultiyle gelse beni keserdi. Şu kuleyi artık açmak istiyorum. Nashor da bitti. Bir base atalım. Nashor'u da alalım abi. Hop. Kuleyi açabilir miyiz? Açamayız. Goh base diyelim, altı bin dokuz yüz. Farmımız iyi. yedi K farmımız var. Ama Ziggs iyi. Tamam, Ziggs iyi kasmış. yedi bin altı yüz farm onun da. Karşıya göre iyiyiz. Yani takımda Ziggs'le ben karşıya göre güzel kasmışız. Nice. Bunu devam ettirmemiz lazım. Uf, gideyim şu red'i alayım abi, en sevdiğim. <laughs> Red'li Teemo var ya, o kadar bayılıyorum ki bu Red'li Teemo'ya. Güzel. Kuleyi dövmeye gidemez bence, yemez.
Slowladım, slowladım, slowladım. Anla ki flash'ı varmış. Flash'ı olmasa kesmiştik ya. Çok sevinmiştim. Mantarlarımızı döşüyoruz olası bir savaş durumunda. Bizim işimize çok fazla yarıyor çünkü. Ya ben asist alamadım yine. İyi, buradan da kule açtık. Vallahi bu şeylerden en zararlı ben çıkıyorum hep. Buraya da atıyorum. Şuraya da bir totem bırakalım. Tüh. Boşa gitti. Şuradan gidelim. Gel Pantheon gel. Totem var da hiç problem yok. Bunu çalanı keserim vallahi. Ondan da bir asist alayım. Alamadım. Rengar'ı gördüğüm gibi zıpladım arkadaşlar. Size anca mantarımla yardımcı olabilirim. Onu kesin. Öldürdüm. <laughs> Zehir öldü. Güzel. Şimdi ayakkabıyı şuradan ver bana. Bir de Zhonya. Tamam, üstüne de Vadi Yaran. Aslında o bir K'ya Zhonya almayabilirdim. Huu, Timon beş level. Double buff var. Nereye gitsek nereye gitsek. altı üç. Allah Allah, ne az altı altı olmadık arkadaşlar. Bir mantara. Ananı avradını, bu her video bu oluyor. Ya vallahi söyleyeceğim. Bu ne abi ya? Yerini mi değiştirsem, ben eskiden hiç böyle şeyler yapmıyordum. Boş yere Zhonya falan basıp duruyorum ya. Yeminle boş yere basıp duruyorum. Takımın buraya gelmesi lazım ama. Gördüler beni, Rengar ulti basacak. <laughs> Mantara bastı. Takım niye oraya toplanmadı? iki saatte toplandılar, alameti verdik.
Haha, mantara bastı. Mantarları ne kadar kritik yerlere döşediğimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Her takım savaşında birilerini bastırıyoruz. Şu maviyi al da artık bir ejdere gidelim kankam, ne diyorsun? Umarım zehire çaldırmaz da o da alır, ben de paylaşırız. Tamam. Ama ejder. Kanka sen oradaki farmı ne yapacaksın? Ula Pantheon. Oğlum. Değişik misin? Gitsene ejdere. Ya benim de gelmem lazım. Ejdere de gitmiyor ki abi. Jungle'ımız oralı olmuyor. Bak alıyor. Yani Rengo helal la. Adam hemen gitmiş, görüyor musun ejdere? Çünkü olması gereken o yani. Yapması gereken o. Orayı vereceğiz gibi. Bir tık çıkın, bir tık çıkın. Corki'yi kestim. Abi biraz geri geri oynayın. Biraz geri geri oynayın. Tutuştur da bıraktım. Ölecek o, ölecek. Tamam. Bu arada Rengo'yu da ben kestim sayılır. Ula ula ula, totem atacağım ama mantar attım. Neyse. Yine bok gibi bir sıçra efendim. Base'imizi basıyoruz. Şurada bir ustalık atalım. İyi, oyunun başında biraz ölünce bizi şey sandılar ya. Başka Timo'larla karıştırdılar kardeş. Sen hayırdır ya. Vallahi Pantheon bu sefer red'i alıyorum, seni bekleyemeyeceğim kardeş. Ama yaklaşırsa şuraya kadar falan gelirse bırakırım. Gelemezse alırım. Ya buralı olmuyor, tamam. Toplan attım da abi buralı olmadı ya. Hop. Şu hedef alma var ya, başka hiçbir oyunda bu kadar güzel değil ya. Yani o kadar iyi yapmışlar ki. Şu şeyi bunu işte. Oğlum bir tarayıcı almadık, hiç kimse de tarayıcı basmıyor. Neysiniz la? O Rengo nereden gelecek? Rengo gelmiyor. E biz ona gidelim. Gel bakalım. Ne item var? Navori, Solari. Tekler biliyor musunuz beni? <laughs> Zıplayacak onun üstüne, zıplamadı lan. Oha, alameti çıkarttı. Alamet kesin bir tane vurdu, o yüzden bir şey yapmıyorum. Tamam. Şimdi Baron giremezler. Rengar yok. Bak gördün mü, benim mantara zaten bastı. Ah, bu öldü. Karşının A D C'sini direkt çıkarttım abi. Ya mesela bilgisayarda Teemo böyle değil. Wild Rift'teki Teemo suikastçı bir Teemo abi. Direkt suikastçı yani. Görünmezlik. Oo, oh, kötü oldu bu. Körü dojladığı için bir şey yapamadım. Tamam. O yüzden Zhonya hayatımızı kurtardı abi. Çünkü Zhonya'yı bastığında birinci yetenek tekrar geliyor. Ve rakibi yine kör ediyorum. Mesela ben orada kör edemediğim an Fiora'yı takası kazanma imkanım yok arkadaşlar. Bu sefer aceleci davrandık. O ikinci yeteneğiyle dojladı. O ikinci yeteneği attığında kör de olmuyor. Hiçbir şey olmuyor yani. Stun falan da yemiyor. Nice, gidelim. Rabadon'umuzu çıkalım bakalım. Rabadon da çıkınca güç patlaması yaşayacağız. Kanka maviyi alıyorum. Biz de nasıl insanız? Red'i mavi alıyoruz da artık yani oyun gelmiş on altıncı dakikaya, herkes bir yerlerde, bırakamıyorum maviyi falan şeye. Çünkü Pantheon alsa abi hem o alacak hem ben alacağım. Yani ikimiz birlikte kullanacağız ama buraya gelen olur mu? Gel Kai'Sa gel. Buraya gelecek o. Beni görüyor mu la? Geldim. Takım geldim. <laughs> La çalamadım mı ya? Oğlum çaldım sandım. Bizim Jinx de sonradan açıldı ha. Helal Jinx. Şu koridoru buraya getirseler şurada bir görünmezliğimi basayım. O Jinx'e saldıracak. Dırırım dım dırırım rım. Gireceğiz mi lan kule altı buna? Kuleyi aç kardeş. Şu kule Fiora'dan inanın kat ve kat daha önemli. Öldü Rengo. Güzel. Gölge gibi. Hayırlı işler. Oğlum bak skor kalmıyor ha. Hep bunlara kalıyor. Gel lan buraya. Benim kendime gelmek için skor almam lazım.
Güzel. Aa, iki kill almışım. Nice nice. Çıktık ya. Şunu alalım. Ejder var. Ejderi alsak. Keşke bitirebilseydik oyunu. Kesinlikle bakın böyle yerlerde arkadaşlar şu birinci yeteneğinizi atmayın ki rakip geldiğinde kaçma ihtimaliniz olsun. Ben ejdere başlıyorum. Pantheon ölü. Rengar yaşıyor. Biraz sıkıntılı bir başlangıç ama yapacak bir şey yok. Biri mantara bastı. Güzel. Ben base'leyeceğim bu arada, benim Rabadon bitti abi. Bundan sonrası bence de Baron. Baron alıp oyunu bitirmek. Dakika on dokuz oldu. Geliyorum ya, keselim onu hadi. Çık oğlum. Kör ettim. Sana düz vuruş atamaz o. Tamam. on altı bin farm. on üç üç dokuz. Oyunun başında üç kere öldük diye arkadaşlar. Ne sandınız siz beni ya? Teemo, Teemo main yani biliyorsunuz. Bizimkiler de Neşe aldılar. Güzel. Red'i alıp geliyorum. Ben bu red'i almasam bu red bir tekrar çıkan kadar hiç kimse almaz arkadaşlar. O yüzden alıyorum. Şu an teklerim ha. Elektrik ver girseydim birilerini tekleyebilirdim. Ama şu anda da aşırı döverim. Bir şey fark etmez. Şunu bir Corki'yi bir çıkart da okey. Oğlum düz vuruş hasarını görüyor musunuz lan? Muazzam bir hasar. G G. Oh be, oyun kazanmak varmış, yemin ediyorum. Oyun kazanmayı özlemişim ya. Yeminle ya. Şükür. Sezonun beni başlattığı lige tekrar çıktım. İnsan bir taze kandan Zümrüt üç falan atar. Ayıp be. yüz yirmi yedi güzel hasar vermiş. Ziggs'e çok vurmuş bakayım. otuz iki bin dört yüz oldu, otuz iki bin beş yüz vurmuş. Temiz vurduk, temiz. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hala abone değilseniz abone olursanız gerçekten güzel olur. Bu arada şey diyen varsa ben videolara kapak fotoğrafı yaparım, kendimce yapıyorum kapak fotoğrafı açıklama kısmına. Sen de benim reklamımı yaparsın falan filan diyen benimle iletişime geçsin. Seviyorum sizleri. Bay bay.